Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir hepiniz. Arkadaşlar bugün çok değişik bir Arap tatlısı yapacağım sizlere. İnşallah yapabilirim. Kadayıflarımı arkadaşlar beş yüz gramlık pakette kadayıflarım vardı. Bu şekilde aldım. Künefeli kadayıf diye satılıyor arkadaşlar. Böyle kırık kırık kadayıf oluyor. Bundan lazım bize. Paket yarım kiloluk arkadaşlar. Bakacağım ne kadar gider, ne kadar kullanırsam. Şöyle arkadaşlar yüz elli gram tereyağım var. Yarım çay bardağı da sıvı yağ karıştırdım içine. Bunu burada bir karıştıracağım. Ondan sonra da tavama alıp kızartacağım arkadaşlar. Elimle bir güzelce karıştıracağım önce bir. Bismillahirrahmanirrahim. Her tarafı yağlanacak yani. Çok değişik. Zor değil, yapımı da kolay ama pastanelerde, tatlı satan yerlerde arkadaşlar gördüğünüz kilosu da bayağı bir pahalı olan bir tatlı yapacağım size. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Bayrama da misafirlerinize falan ikramlık olarak kullanırsınız arkadaşlar. Şimdi tavamı şuraya bir getireyim. Bunu çekeceğim. Şu tavamı koyacağım buraya. Arkadaşlar bu yoğurduğum yağ ile iyice karıştırmış olduğum kadayıfımı tavamda güzelce hafif hafif hızlı ateşte yakmayacağız. Kızartacağım arkadaşlar. İçinde kalmasın, hepsini alalım. İsraf olmasın. Mutfakta israf yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bulgur bulgur künefeli kadayıf diye satılıyor arkadaşlar. Alırken bakarsanız bu şekilde satılıyor. Biraz da ben karıştırdım. Şimdi arkadaşlar ellerimi yıkayacağım. Ocağımın altını açacağım. Bunu kızartmaya başlayacağım ve ondan sonra sizlere göstereceğim inşallah. Şimdi tavamız ısınıyor. Sesler duyulmaya başladı. Güzelce yağsıyla şöyle iyice karıştıracağız arkadaşlar. Yani kızartacağız bunu. Şöyle bir kızartma kadayıf rengini alacak.
Böyle karıştıra karıştıra her tarafını bir aynı şekilde kızartacağız. Kızardıkça da zaten çıtır çıtır oluyor kendiliğinden. Bakalım beş yüz gram kadayıfımızdan ne kadar çıkacak, ne kadar yapabileceğiz. Aşamalarını bölüm bölüm sizlere göstereceğim inşallah. Arapların çok meşhur bir tatlısı arkadaşlar. Çok güzel, çok meşhur. Türkiye'de pastanelerde falan satılan, tatlıcılarda, pastanelerde, yani İstanbul'da, Türkiye'nin her yerinde satılan ve izine gelince aldığımız, yediğimiz, hatta buraya da paketlik yarım kiloluk, bir kiloluk hediyelik yapıp getirdiğimiz bir tatlımız arkadaşlar. Güzelce böyle karıştıra karıştıra kızartacağız arkadaşlar. Hafif hafif bakın kızarmaya başlıyor. Ama dikkat edeceğiz, her tarafını aynı kızartacağız yani. Öyle beyaz falan kalmayacak kenarlar. Arkadaşlar şerbetimi kaynattım, bekletiyorum. Bunun şerbetinin dökümü falan değişik bir tatlı olacak. Şimdi ikiye iki şerbet kaynattım arkadaşlar. Koyu bir şerbet olacak. ikiye iki, üçe üç, hatta üçe iki buçuk bile koyarsınız, daha koyu da olsa hiçbir zararı olmuyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Şerbetinizi kaynatıp Ramazan ayında çok lazım oluyor arkadaşlar. Bir püf noktası size bir kolaylık söyleyeyim. Bir kiloya şekerinizi beşe beş mesela bire bir koyuyorum ben her zaman. Ölçüleri devamlı aynı yapıyorum. Daha güzel oluyor. Bütün tatlılarda aynı yapıyorum arkadaşlar. Eğer Ramazan'da bayağı bir de tatlı da lazım oluyorsa şerbetinizi kaynatıp fazladan güzel bir cam kavanozunuza koyup ağzını da kapatıp buzdolabınıza koyabilirsiniz. Buzdolabınızda bir haftada iki haftada dursa şerbetiniz hiçbir şey olmuyor. Soğuk buz gibi de dinleniyor. Hani istediğiniz zaman da künefeye, özellikle künefeye. Akşam falan canınız künefe falan istediği zaman hemen künefemizi hazırlayıp şerbetimizi de arkadaşlar dolabımızdan, kavanozumuzdan getirip sıcak künefenin üzerine hemen şerbetimizi dökebiliyoruz. Çok kolaylık, çok rahatlık oluyor arkadaşlar. Benden de size yani bir tavsiye. Şimdi ben bunu biraz kızartmaya devam edeceğim. Ondan sonra tekrar geri size döneceğim inşallah. Evet arkadaşlar, kadayıfımız bayağı bir kızardı. Olmaya yaklaştı gördüğünüz gibi. Şöyle güzelce her taraflarını karıştıra karıştıra yakmadan kızartacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine böyle şöyle kaynatmış olduğum şerbetten bir su bardağı kadar ilave edeceğim. Bir bakacağım ondan sonra. Biraz daha dökeceğim. Kuru kalmayacak arkadaşlar. Tamamen her tarafları ıslanacak yani tatlımızın, kadayıfımızın. Bakın rengi de çok güzel oldu. iki üç çeşit yapılıyor arkadaşlar. Böyle çok kızartmadan daha beyaz da bırakabilirsiniz. Öyle de yapılıyor.
Şimdi arkadaşlar ocağımın altını ben kapatıyorum. Ben buradaki şerbetimden böyle ekliyorum son olarak. Dediğim gibi arkadaşlar ikiye iki şerbet kaynattım. Bir bardağını buraya ekledim. Bir buçuk bardak. Bir bardağı da kaldı arkadaşlar. Onu da cevizime katacağım. Altını kapattım ocağımın. Bakın arkadaşlar. Bunu şimdi tepsime alacağım. Kenara çekeceğim. Evet arkadaşlar. Tabağıma aldım. Şöyle hafif de soğuttum. Bakın aynı irmik helvası gibi görünümü arkadaşlar. Kadayıfımızın son hali. Şimdi arkadaşlar şöyle çok azıcık da ben tarçın ekleyeceğim. Böyle güzel tat vermesi, koku vermesi için. Ama sevmiyorsanız, istemiyorsanız hani kullanmayabilirsiniz. Sevmeyenler var mesela. O zaman koymayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi güzel bir iyice yine karıştıracağız. Arkadaşlar şimdi cevizimi de hazırladım buraya. Bakın. Cevizimin içine de şöyle birazcık tarçın atacağım. Çok az. Sonra da arkadaşlar bu şerbetimden, burada kalan şerbetimden ilave edeceğim. Yapışmış poşete. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu şerbetimden de böyle ilave edeceğim cevizime. Ve şu kaşıkla da bunu bir karıştıracağım böyle. Bunu da böyle güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Tarçının falan birbirine karışması için. Dediğim gibi tarçın sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ya da çok az koyabilirsiniz. Hiç koymaya da bilirsiniz. Şimdi bunu buraya çekeceğim arkadaşlar. Şöyle alacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle kare şeklinde sizlere o kadar güzel bir tatlı yapıyorum ki arkadaşlar, öyle bir lezzetli. İnanın bayrama hepinize tavsiye ederim. Misafirlerinize falan yani bütün yiyenlerin beğeneceği bir tatlı. Görünüyor değil mi böyle güzel? Şöyle düzelteyim kameramı da iyi görün yani. Şöyle çekeyim biraz daha ışığa. Evet arkadaşlar. Buradan tepsimden alacağım. Kendi sevdiğim, denediğim, yediğim tatlıları yapıyorum sizlere. Arabistan'da da çok satılan bir tatlı arkadaşlar bu. Baklavaları da çok süper. Hacca gittiğimiz zaman orada yani özellikle yiyordum eşimle gidip. Her tarafa aynı eşitlikte koyacağız arkadaşlar. Her taraf aynı incelikte olacak. Eşitlikte olacak. Şimdi şu kenarlarını güzelce böyle bir düzeltelim arkadaşlar. Her tarafını şöyle bir kare şeklinde düzelteceğiz. Şimdi tatlımızın içerine cevizimizi koyacağız. Bayağı bir tabii ki. Arkadaşlar bu fıstıklı da çok güzel oluyor. Antep fıstığıyla da çok güzel oluyor. Ben tatlılarda cevizi çok seviyorum. Bir de şu anda evde Antep fıstığı yok. Yani yalana gerek yok Antep fıstığı olmadığı için. Ben baklavada da hepsinde cevizi çok seviyorum. Ama isterseniz de Antep'teyseniz eğer Antep fıstığınız da bolsa o zaman arkadaşlar bol bol Antep fıstıklı yapabilirsiniz yani. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle yavaş yavaş sarma işlemine geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle arkadaşlar bakın. Şöyle yavaş yavaş kağıdımızın ucundan böyle çekerekten kaldırarak böyle saracağız arkadaşlar. Saracağız ve şu köşesinden bir bakacağız. Tam katı olmuş mu? Kalın kat yapmayacağız arkadaşlar. Bakın buradan böyle fazlayı çıkartıyoruz. Onu sonra öbürüne ekleyeceğiz. Şöyle elimizle güzelce bastıracağız. Kenarlarında sıkıştıracağız arkadaşlar. Bu şekilde tatlımızın şeklini vermiş oluyoruz. Şu kalan fazlalığı da alacağım ve bir kere daha yapacağım. Daha kullanacağım sonuna kadar arkadaşlar. İçine Hindistan cevizi falan da koyacağım. Bir dahakine ona da koyacağım. Fındık da koyabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi neyi seviyorsanız yani. Şimdi şuradan bir makasımı alayım. Nerede makasım? Arkadaşlar şimdi buradan makasımı alacağım. Ve böyle mutfak makasımla bu fazlayı keseceğim. Fazlayı kesiyorum. Kenarlarından böyle ellerimle bastırıyorum. Bakın arkadaşlar. İnanın yani lezzet bombası. Yine bir garantili tariflerimden arkadaşlar. Deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar. Tatlımızın şimdi arkadaşlar öbür bir daha yapacağım. Bu bitmiş hali. Şuraya bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Buzdolabımızda arkadaşlar tatlımız bittikten sonra buzdolabımızda böyle bir saat iki saat bekleteceğiz. Diprizde değil arkadaşlar, buzdolabımızda normal. Normal buzdolabımızda arkadaşlar üç gün beş gün bir hafta bile durabilir tatlı. Hiçbir şey olmuyor. Aynı lokum gibi oluyor. Biraz sonra da zaten bütün sonuçlarını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha yapacağım ve tekrar size döneceğim.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi Hindistan cevizi sevmeyenler yine koymayabilir arkadaşlar. Ama çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum Hindistan cevizini de. Böyle yapıp arkadaşlar buzdolabımızda bekletip bayrama çok güzel bir ikramlık oluyor arkadaşlar. Gerçi misafir falan yok şimdi burada da. Yasaktan dolayı virüs misafir falan kalktı arkadaşlar. Ama kendimiz, çoluğumuz, çocuğumuz sayıyla gelme var arkadaşlar. Üç kişi, iki kişi. Şu anda iki kişi herhalde. Çok yüksekte cezalar veriyorlar arkadaşlar. Polisler özellikle geziyor dışarıda. Yani çok büyük de burada cezaları da çok fazla arkadaşlar. iki bin üç bin euroya kadar çıkıyor cezalar. Evdeki kalabalığa göre. Şöyle her tarafını toplayacağız. Üç tane çıkar böyle arkadaşlar. Orada biraz daha kaldı. Şöyle ortasına da cevizimi koyacağım. Cevizlerimizi özellikle iri koyacağız arkadaşlar. Ezmeyeceğiz yani. Blender'dan geçirmeyeceğiz. İçinde tane tane görünecek böyle cevizlerimiz, fıstıklarımız, fındığımız, artık ne korsanız evinizde ne varsa. Şimdi arkadaşlar böyle Hindistan cevizimden içine de serpeceğim. Dediğim gibi isteyen koymayabilir. Önümü sileyim şuradaki bezime bir. Ve şimdi yine Bismillahirrahmanirrahim. Sarma aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Bakın.
Hiç korkmayın. Kopma falan da hiçbir şey olmuyor. Çünkü kavurup kadayıfımızı pişirdiğimiz için balla şerbetiyle yani böyle elimizle de güzelce sıkacağız. Şu kağıdımızı da buradan kaldırıp böyle bakabiliriz arkadaşlar. Evet, yine ucundan kalanı çıkartıyoruz. Böyle bunu alıyoruz bu şekilde. Tepsimizin içine atıyoruz. Bir dahaki öbür yaptığıma katlayacağım. Öbürüne kullanacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar böyle bunu saracağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde sarıyorum. Ve sardıktan sonra da güzelce şekil vereceğiz. Ondan sonra da Eren sen mi geldin? Babaanne video çekiyor ama. Şimdi bunu yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde buradan şeker sarar gibi kapatacağız bunları. Baba niye mi geldin sen kuzum? Kurban olurum seni yaradana ben.
Arabe.
He? Ne istiyorsun sen? Evet arkadaşlar bakın. Şimdi iki tane oldu. Şu sonuncudan da bir tane daha çıkacak. Ben onu da aynı şekilde saracağım ve sonra buzdolabında dinlendireceğiz zaten. Hepsini bitireyim, tekrardan size döneceğim inşallah. Evet arkadaşlar, yaptığım yarım kiloluk kadayıftan böyle üç tane rulomuz çıktı. Şimdi altına yeniden bir temiz yağlı kağıt koydum. Hindistan cevizli sade karışık böyle sardım. Bunları şimdi böyle kağıda saracağım arkadaşlar. Temiz temiz dolabımızı kirletmesin diye bu şekilde buzdolabıma kaldıracağım. iki saat üç saat artık dinlendireceğim. Dediğim gibi bu bir haftada iki haftada dursa hiçbir şey olmuyor. Bozulma falan yapmıyor arkadaşlar. İyice donacak, çekecek. Ondan sonra da dilim dilim keseceğiz. Servis tabağımıza alacağız. Ben bunları bekleteyim, iyice dinlensin. Ondan sonra son sunum hallerinde sizlere geri döneceğim inşallah. Evet arkadaşlar, dinlendirmiş olduğum tatlılarım şu anda çıkarttım dolaptan. Keseceğim bunları. Böyle Sizlere son halini göstereceğim. İnşallah yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum yaptıktan sonra nasıl olduğunu. Şöyle şunu da bir daha keseyim arkadaşlar. Ve sizlere böyle bir tane tabak versene şuradan bana bir. Şunu ver bir tane alayım da bir. Şöyle yakından göstereceğim. İçindeki cevizlerini arkadaşlar, kesilmiş halini, kadayıf sarmalarımız böyle arkadaşlar. İnanın çok muhteşem bir lezzet. Hepinize tavsiye ediyorum yani. Yapacaklara, yapanlara. Şöyle göstereyim. İçindeki cevizlerine bakın arkadaşlar. Arasındaki. Bunu Hindistan cevizli yaptım. Şimdi bir de Hindistan cevizsiz var. Onu da göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar. Son görüntüsü böyle. Çok güzel oldu. Çok lezzetli olmuş inanın. İçi de ceviz dolu hep. Lezzeti süper olmuş. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Yapacaklara, yiyenlere afiyet, şifalar olsun arkadaşlar. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.